Aşkım, ütüyü bitirdin mi?
Vallahi bir sele daha var, yapmaya devam ediyorum.
Çok çabuk yapmalısın. Bugün çok önemli bir toplantı var.
Hızlı moda alıyorum kendime hemen.
Ben de hızlı hızlı seni bekleyeyim.
Ve o esnada asla açılmayan kırışık canavarı kırışıkların arasından belirir.
Kırışık, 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 kırışık.
Aman tanrım! Aman tanrım!
Gömlek kırışığı, pantolon kırışığı, tişört kırışığı, çorap kırışığı.
Acı bize!
Hepinizi kırıştırmaya geldim.
Çorap kırışığı ne ya? Bu muazzam kötü adama karşı dünyanın en dandik süper kahramanını yaratacağız sizlerle beraber.
Yumuşatıcı.
Yumuşatıcı adam.
Yumoşman!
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 Yumuşatıcı adam Yumoşman o esnada sahneye çıkar.
Ah! Bu bu Yumoşman! Aman tanrım, bu koku.
Aman tanrım, gerçekten o!
Lavanta! Bana teğet geçti demin.
Kurtulduk!
Oh!
Yumoşman.
Hayır ezeli düşmanım Yumoş.
Görüyorum ki yine eşyaları kırıştırıyorsun.
Evet yumuşacık ayı. Yaptım. Yine yapacağım. Gömlek kırışıklığı.
Ay!
Arkandan sektirim. Çorap kırışıklığı. Ay!
Lavanta!
Ay! Yumuşuyorum.
Kar çiçeği.
Marshmallow. Hayır.
Gül kokusu.
Hayır onu yapma.
En büyüğü bebek kokusu.